Gitmeye burada kal.
Bu ne oğlum? Konsol versiyonunu indirmişsin oğlum.
Ha?
Konsol versiyonunu indirmişsin.
Nasıl yani?
Oğlum sol üstte bak ne yazıyor.
Az siktir. Aa dur, modeli nasıl kaydedeceğim?
İlerlediğince kaydediyor.
Galatasaray'ın logosu niye böyle?
İşte dedim ya oğlum. İstersen atayım logo paketi ama. Oğlum düşünecek bir şey yok. Değiştireceksin zaten sonra rastgele birini seç.
Kabul mü diyeyim?
Fark etmez, kabul de.
Şu an görüyor musun?
Kabul de.
E oğlum burada taktik seç diyor.
Kabul de.
Niye bu kadar az oğlum yatkınlık?
Oyuncu mu var sahada?
Ha?
Oyuncu mu var sahada?
Yok mu?
Görmüyor musun? Oyuncu seç yazıyor.
<laughs> Pardon. Arkadaş ekleyebiliyorum.
<laughs>
Bir de dünyayı arkadaş ekleyebiliyorum. <laughs> Anınız. Bu ne oğlum, yeter ama ha.
Kim yapmış ya onu? Ya salak, bir dakika. Kim atmış onu?
Fenerbahçe yol diyor. Ben yol. Sen sen alıyorsun lan.
Icardi yaklaşıyor. Geri çekilir. Rashica, Torreira. Oğlum, ya elleme şimdi.
Basit. Oğlum ne yapıyorsun?
Uzun oynadı. Seferovic, Seferovic, Seferovic.
Vur.
Aa!
Vur şu an topu sikeyim.
<laughs> Değiştir şu adamı Allah aşkına. Şartları öner.
What?
Anasını kabul etme. Hayır oğlum, yüz doksan iki